Sevgili çocuklar merhaba. Dersimize hoş geldiniz. Bu dersimizde ünite 6 ile ilgili sorulardan oluşan testlerin çözümlerini yapmaya çalışacağız. Öncelikle ünite değerlendirme testi ve akabinde yeni nesil sorulara bakacağız arkadaşlar. Ünite değerlendirme testinde 13 tane sorumuz var ve ilk sorumuzla başlıyoruz. Aşağıda verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? Su canlılara hayat veren doğal kaynaktır. Doğru. Kaynaklarımız sınırsız değildir. Doğru. Kaynakları tutumlu kullanmak ülke ekonomisine katkı sağlar. Doğru. Besin tüketimini önlemek için israf etmeliyiz. Yanlış. Son derece tehlikeli bir fikir <laughs> arkadaşlar. Kesinlikle yanlış. Çöplerin geri dönüşüme atılması. Evet. Evsel atıkların toprağa atılması. Her evsel atık sıkıntı oluşturabilir. Deniz suyunun içme suyu olarak kullanılmaması doğru. 1-3 arkadaşlar. Aşağıdakilerden hangisi çevre kirliliğini en aza indirmez? Ağaçların kesilmesi evet. Çöpler evden uzaklaştırılmalıdır. Evden uzaklaştıracaksın, nereye koyacaksın? Aza indirgemiyor ki, değil mi? Aşağıdakilerden hangisi yenilenebilir enerji kaynaklarındandır? Güneş. Yukarıda verilen ifadelerde hangisinin tanımı yoktur? Doğal kaynaktan işlemeden önceki haline verilen isimdir. Ham madde. Katı atıkların ayrıştırılarak yeni ürünler üretilmesi eşittir geri dönüşüm. Doğada sürekli yenilenen ve tükenmeyen enerji kaynaklarıdır. Yenilenebilir enerji ama doğal kaynaklar yok arkadaşlar. Aşağıdakilerden hangisi gereksiz tüketimden kaçınan, ihtiyaç dışında tüketim yapmayan birisinin özelliğidir? Tutumlu. Bu kadar iyi şık. Şu misrif, israf eden demek. Tamam. Aşağıda verilenlerin hangisinde tasarruf etmemize gerek yoktur? Rüzgar. Yenilenebilir enerji kaynağı çünkü. Kaç tanesinin geri dönüşümü yapılır? Cam yapılır, pil yapılır, defter yapılır, poşet yapılır, hepsinin. Evet, hangisi eşleştirildiğinde? Penguen buzulda yaşar, köstebek toprakta, balık denizde yaşar. Yani C şıkkı. Değil mi? Aşağıdakilerden hangisi çevrenin korunmasına alınması gereken önlemlerden biridir? Atık su arıtım tesisi yapılmalıdır. Aynen öyle. Bilinçli bir tüketici ürün alırken aşağıdakilerden hangisini yapmaz? Son kullanma tarihine bakmaz. Bakar canım, olur mu? Hem bilinçli diyoruz o zaman. Ya mesela şey olduysa, değil mi? Son kullanma tarihi geçtiyse olmaz. Aşağıdakilerden hangisi elektronik atıktır? Bilgisayar. Kısa sürede tüketebileceğimiz kadar besin almalıyız. Doğru. Tabağımıza yiyebileceğimiz kadar yemek almalıyız. Doğru. Kullanılmayan besinleri uygun yöntemlerle saklamalıyız. Doğru. Hepsi doğru. Çok doğru bir soru olmuş bence yani gerçekten. <laughs> Tebrik etmek lazım. Bravo, hepsi doğru olmuş. Evet.
Çok arkadaşlar artık bu konuları anlattığımız için şey yapmak istemedim dersine, testlerde de direkt sonuca odaklandık. Sizler gibi düşünüp testi çözdük sadece. Şimdi yeni nesil soruları çözelim. Evet. Buna göre aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşamayız? Bir fabrikanın çevreye verdiği kirlilik oranı grafikteki gibidir. Fabrikanın havaya verdiği zarar, toprağa verdiği zarardan fazladır. Doğru. En fazla zararı suya vermektedir. Doğru. Fabrikada su arıtım cihazı aktif olarak kullanılmaktadır. Kullanılsa suyu kirletir mi? Yanlış. Yanlış yani. Öğrencilerin verdikleri örnekler hangi konulara ait olabilir? Odun, altın, taş, ham madde. Doğal kaynak da olabilir ama dur bakalım. Duru, su, petrol, toprak. Doğal kaynak. Yani değişik o zaman. Değil mi? Kemal güneş enerjisi zaten. Yenilenebilir enerji. Tamam, doğru arkadaşlar. Evet, aynen. Feyza çamaşır makinesi ile ilgili aşağıda verilen bilgilerden hangisine ulaşamaz? Çamaşır makinesinin kapasitesini öğrenir. 9 kilogramlık. Çamaşır makinesi fiyat nereden? Fiyat nereden bileceğiz? Allah aşkına fiyat nasıl bileceğiz? Var mı şu an yani? Yani. Hangi deterjanı kullanacağını nereden bileceğiz biz? Allah aşkına ilk şıkka koymuşlar bir de. Maksimum kaç kilogram yıkayabileceğini görürüz hepsini ama bir yıkamada şu kadar su harcıyormuş. Ya da işte artık yıllık mı onlar? Yıllık da olabilir, bilmiyorum. 380 kilowatt. Evet. Bu şekil bu kadar arkadaşlar. Sorularım bu kadar hızlı bitti. Bir sonraki dersimizde biz yeni ünitemizle başlıyor olacağız. O derste görüşmek üzere diyelim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.